Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın Kaymakamım, Sayın Selçuklu Belediye Başkanım, Sayın Parti temsilcilerimiz, Sayın Ticaret Odası Başkanım, Sayın Öğretim Üyeleri, saygıdeğer konuklar, Sayın Çözüm Ortaklarımız, basınımızın değerli mensupları. Açılışımıza katılarak bizleri onurlandırdığınız için teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. on iki Nisan bin dokuz yüz doksan beşte Konya'da kurulan şirketimiz kurulduğu ilk günlerde iki bin beş, iki bin on ve iki bin on beş vizyonlarını belirlemiştir. iki bin beş vizyonu çerçevesinde ilimizde vergi rekortmeni olmak, üç yüz kişiyi istihdam edebilecek plazasını oluşturmak, dış ticaretin temellerini atmak ve Türkiye'de yazılımın öncüsü olmak vardı. iki bin beşte kendi kategorimizde vergi rekortmeni olarak Konya Ticaret Odası tarafından altın madalya ile ödüllendirildik. Aynı zamanda Vergi Dairesi Başkanlığı'ndan takdirname ile onurlandırıldık. Aynı dönemde plaza inşaatımızı başlatarak altı ay gibi bir kısa sürede plaza inşaatımızı tamamladık ve iki bin altıda hizmete açtık. Türkiye'de seksen bir ilde bin beş yüz aşkın çözüm, çözüm ortağı ağımızı kurduk. yüzü aşkın yazılımımızla kırkın üzerinde sektöre hizmet vermeye başladık. Dış ticaretin temellerini attık. Başta Türk Cumhuriyetleri olmak üzere Avrupa, hatta tüm dünyada distribütörlük çalışmalarımızı başlattık. Birçok ülkede distribütörlük çalışmalarımız devam etmektedir. Kendi bünyemizde sağladığımız disiplin, Türkiye'ye değil tüm dünyaya model olmayı hedefledik. Biz hayal kurmayız, plan yaparız. Bu bağlamda iki bin on yılı vizyonumuz Uydukent projesidir. Uydukent projemizle birlikte otuz bin kişiyi istihdam etmeyi amaçlamaktayız. Böylelikle bulunduğumuz yer dünyanın merkezidir ilkesiyle Dünya Bilişim Merkezi'ni Konya'da oluşturmayı düşünüyoruz. iki bin on beş yılında yapay zeka yazılımlarıyla robotik teknoloji konusunda çalışmalar başlatılmış. iki bin on beş yılında endüstriye başta, başta olmak üzere kamu ve birçok sektörde, hatta evlerimizde AKINSOFT robotlarının kullanımını yaygınlaştırmak için bugünden Ar Ge çalışmalarımız başlamıştır. Sonuç olarak on yıl önce belirlemiş olduğumuz vizyonumuza iki bin beşte erişmiş bulunmaktayız. Bugün bu gururu, bu mutluluğu bizlerle paylaşmak için burada olduğunuzdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, tekrar hoş geldiniz diyorum.